Öyle çıkamaz, dur.
Yalnız böyle olur.
Hayır Haydar bir dur. Haydar bırak bir. Merdiveni bırak Haydar. Şimdi bak. Ben senin yanına geleceğim. Lamba var mı? Lamba açın cepte.
Bir fener açın. Gelme gelme. Bak ben seni
Haydar kenara çekil.
Murat bizim lambayı getirek mi Murat?
Kapıyı tut. Lambayı al gel.
Sen de çukura düşmesin, altta bir boşluk var, oraya girmesin.
İçeride kalsın sen. Ben elimi Ben elimi buraya attım.
Ya bir şey olmaz merdivenler.
Hızlı kesin bu boşluğa düştüm. Şansım vardı yine benim buralara gelmedi.
Onur dur, böyle olmaz olur. Bu demir boru mu?
Evet.
Dur.
Işık. Ver bana. O çocuk feneri getiriyor da.
Murat versene feneri.
Yok çıkabilirim.
Dur dur sen tut orayı.
Ben çıkarım.
Ama sen çıkarsın, sen tutmasına sıkıntı yok.
Ben çıkarım abi, sorun değil.
Dur.
Şimdi ben altına söylüyorum baba. Bunu bu yana bak bunu.
Ya sen beni dinle, gel buraya. Onur. Bak bu ara mesafe açacağım, ben tutacağım, kaymasın, sen orayı sabitle. Yoksa bu gider.
Gel abi. Onun kökü buraya gelecek. Siz ben dinleyin. Bunu da o şekilde yapın.
Olmaz, bırak. Hadi ha. Gel. Sen gel geç. Buraya geç. Yanıma geç. Bak çık diyene kadar çıkmayacaksın, tamam mı? Böyle beni bekleyeceksin ondan sonra.
Evet.
Çıkma, bekle. Ben sana çık diyene kadar çıkma.
Karşıya geç, karşıya geç.
Dur bekle.
Bence karşıya geçen dayı.
Öyle bir dur abi.
Yine, yine şansım vardı yine benim bu boşluğa düşse ben giderim.
Ayar gelir öyle, olmaz. Bekle abi. Yaktın mı lambayı?
Yok kaymaz abi, kaymaz.
Hadi dur abi. Biz işimiz sağlam var. Şimdi sen bir daha burada düştüğün zaman bizim işimiz iş olmaz ha. Geç.
Tamam mı?
Başla yavaş yavaş çık.
He, gel bir tutsa.
Abi onu çek.
Yavaş yavaş çık.
Gel.
Gel abi.
El babasını dur. Ha, tamam devam et.
Gel.
Yavaş yavaş sakin sakin hiç kendini incitme.
Yavaş yavaş.
Elini çekmeyin kendisi çıksın.
Tamam kendisi çıksın ha. Yavaş yavaş.
Sen de abi yana geç.
Ben geçeyim.
Size de getirebilir misin?
Size gerek yok.
Göremiyorum. Beli falan ağrıyor şu an.
Gel.
Yavaş.
Gel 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 gel.
Hayır abi sedye getirek mi yoksa?
Yok yok.
Bir tane daha çık abi.
He.
Yok yok ben giderim.
He. Tamam yavaş.
Bir aşağı normal muayene yapsın.
Tamam.
Tamam gel.
Olmazsa. O da gelsin.
Gel abi.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Tamam hoş geldin.
Efendim?
Tamam ben topla orada kalsın.
Yavaş
Bizim adam gelsin.
Yok kalsın, sen çık abi.
Tamam sen çık.
Orada kalsın.
Ben elimi şey yaptım. Bizi kesti. Tamam.
Demiri attı. Ben
Abi o kapıyı çek abi. Kapıyı çek ki orayı
Orayı fotoğrafladım da.
Hüseyin.
Onu alırız biz ha.
Gel buraya.
Ambulans alalım sonra.
Tamam, onu bir söyleyeyim ki ne oldu? Yani işte bu pantolon cüzdan kimlik falan var, onu al.
He. Kapı açık.
He. Kapıyı da kapat.
Kapı açık mı?
He, ahırı anahtarı da kilitle.
Tamam yani.
He, anahtarı kapat.
Bunlar böyle getir.
Sen bir geç ambulansa.
İçeri o pantolonları beraber götür.
Tamam, ambulans alalım. Ambulansın içine çekmemiz lazım.
Tamam.
Alo. He.
Ellerim kirli. Yapayım mı?
Haydar odur ambulans.
İsmi ne?
Haydar Sugöz.
Nasıl olmuş?
Yağım verdi, burayı biz temizledik. Sonra buna arkadaşlar geldi memurlar beraber. Ben de arıların yanındayım. Abi bir de bir ses geldi. O çıkıyor, diğeri de arkada nasıl geliyor bir şey kırılıyor.
Merdiven mi kırıldı?
Merdiven şey kırılıyor şey.
Benim yeğenim de inşallah bir şey sorun çıkmaz.
Her o kimi o.